13. Delil. Kur'an-ı Kerim'in geçmiş tarihlerden verdiği gaybi mucizeler. Kur'an-ı Kerim'de gelecekten haber veren gaybi mucizeler olduğu gibi geçmişten de haber veren gaybi mucizeler var. Ve bunlar da yine büyük bir delil olur. Kur'an'ın geçmişten en doğru şekilde bahsetmesi ve bilgisi kaybolan geçmişe dair gaipten haberler vermesi de ayrı bir mucizedir. Çünkü Kur'an'da hiçbir insanın bilemeyeceği geçmişe dair bilgiler var. Ve yeni keşiflerle de onlar da sürekli ortaya çıkıyor. Mesela onlardan birinden bahsedelim. Haman mucizesi. Kur'an'da Haman ismi Firavun'un baş yardımcısı, maden ocakları ustası olarak anlatılır. Yani Kur'an-ı Kerim'de Haman diye bir isim var ve bu isim Firavun döneminde yaşamış ve görevi de Firavun'un en yakınında bir usta gibi çalışan birisi olması. Ayette şöyle geçer. Firavun dedi ki, ey Haman, bana yüksek bir kule yap, belki yollara, göklerin yollarına erişirim de Musa'nın ilahını görürüm. Çünkü ben onun yalancı olduğuna inanıyorum. Ve bu bilgi tarihi kaynaklarla da ispatlandı. Gerçekten tarihi kaynaklardaki yeni keşiflerle bu artık doğrulandı. Mısır hieroglif kitabeler 394 yılıyla 1799 yılları arasında okunamıyordu. Çünkü alfabesi bilinmiyordu, kaybolmuştu. Mısır yazıtlarının yüzyıllar sonra şifresi çözülünce gerçekten Haman'ın tam da bu görevde birisi olduğu anlaşıldı. İşte tüm insanlık bu yazıları ve bilgileri daha yeni öğrenirken Kur'an'da bu birebir zaten yazıyordu. Bu ise geçmişe dair gaybi bir bilgidir ve büyük bir mucizedir. Hiçbir insanın bilmediği bu bilgi Kur'an-ı Kerim'de eğer geçiyorsa bu Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğuna dair delildir. Çünkü 300'lü yıllardan ta 1800'lü yıllara kadar bu alfabe bilinmiyordu. Doğal olarak bu bilgilere bir insanın erişmesi imkansızdı. Ama Kur'an-ı Kerim'de bu bilginin olması ve birebir doğru olarak çıkması bize bunu bir insanın yazamayacağına dair büyük bir ispat vermiş olur.